Türk televizyonlarının unutulmaz programı Tarihin Arka Odası, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nden canlı yayınla TRT 1 ekranlarında. Murat Bardakçı ile Erhan Afyoncu'nun sunacağı programda Millet Kütüphanesi'ndeki Fatih Sergisi, bu sergi için ilk kez bir araya getirilen birbirinden ilginç, çok önemli objeler ve tarihi belgeler tanıtılacak. Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı, gömleği, kaftanı ve çocukluk defteri, İstanbul'un kuşatılması sırasında Bizanslıların Haliç'e gerdikleri zincir, Ayasofya Vakfiyesi'nin orijinali, Fatih'in şiirlerinin yer aldığı divanın dünya üzerindeki tek nüshası, yine onun döneminde yazılmış kitapların orijinal el yazmaları ve hükümdarın az bilinen tabloları. Tarihin Arka Odası bugün TRT 1'de.